Geçen haftanın önemli gündemlerinden bir tanesi de AK Parti cenahı çok görmedi. İşte Ergenekon ve sol cenahlar da çok görmediler gördüğüm kadarıyla ama sosyal medyada ciddi bir etki oluşturdu. Ben de ilk defa tanıdığım, gördüğüm Adem Karaçoban isimli bir gazeteci. Zannederim yurt dışından YouTube üzerinden gazetecilik yapan birisi. Osman Görer isimli bir eski SADAT görevlisini konuk etti ve iki ayrı video çektiler. Bu iki videoda da Osman Görer'in, yani Sadat'ta çalıştığını iddia eden Osman Görer'in söyledikleri iddiaları e, dehşet şeylerdi. Osman Görer burada. Biz on beş Temmuz'da ben Sadat'ın bir parçasıydım. Daha önce asubay olarak, asubay başçavuş olarak da oraya kadar zannederim T S K içinde çalıştım. Sonra e, bir yıl eğitim alarak Sadat'ın içine geçtim ve üç yıl SADAT içinde görev aldım diyor. Osman Görer'in ifadeleri şu: biz on beş Temmuz'dan üç gün önce T S K'nın tanklarından bir tanesini devraldık tim olarak, e, Sadat'ın timi olarak ve daha sonra on beş Temmuz'un olduğu gece bize e, genel kurmaya bir terör saldırısı olacağı, genel kurmayın korunması gerektiği e, söylendi ve o tankla birlikte işte Ankara'da Gençlik Caddesi üzerinden genel kurmaya doğru gittiklerini, bu arada karşısına halkın çıktığını ve halkla karşı karşıya geldiklerini, bu arbedede halktan bir kısım insanları ezmiş olabileceklerini, onların canına kıymış olabileceğini filan ifade ediyor ve kendince bunun pişmanlığını, bunun bu günahla öbür tarafa gitmemek, kendi ifadesiyle Allah'ın karşısına gitmek istemediğini, Erdoğan'ın da işte Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi'nin de, Hulusi Akar'ın da, bunların da bu on beş Temmuz'da işledikleri günahlardan, öldürdükleri insanlardan dolayı Allah'ın karşısına temiz gidebilmek için af dilemeleri gerektiğine dair böyle biraz da meczupça gelen, cümleleri çok da tutarlı olmayan, hani düzgün cümleler kuramayan ama bir taraftan da şöyle düşünüyorum. Hani böyle bir adamdan asker, bunlar vurmaya, kırmaya, öldürmeye aşina adamlar. Herkesten Sedat Peker'in o felsefi derinliğini, kitap okumasını bekleyemezsiniz. Bu tür elinde silah olan adamlardan. Bu tür e, böyle elinde silah tutan, vurmaya, kırmaya alışık adamlardan da böyle felsefi bir derinlik beklemenin, tarihi bir derinlik beklemenin, harika cümleler kurmasını, tutarlı cümleler kurmasını beklemenin de anlamı yok. Yani o cenahtaki ortalama bir insan tipini de aslında bir yönüyle e, andırıyor. Peki SADAT kim? Yani bu on beş Temmuz'un e, Osman Görer kendi görebildiği pencereden Sadat'ın önemli bir parçası olduğunu söylüyor ve e, askeri üniformalarla, askeri kıyafetlerle T S K'nın hem imkanlarını, hem garnizonlarını, hem üniformalarını kullanarak bir şekilde operasyonel işlere katıldıklarını ifade ediyor ki ikinci videoda daha da açtı. Mesela ikinci videoda El Nusra ve ÖSO militanlarının Suriye'den alınıp Türkiye'deki hastanelere tedavi için yaralıların taşınmasında da görev yaptıklarını e, ifade etti. E, SADAT vurgusu yaptı. SADAT kim peki? SADAT e, Türkiye'de yirmi sekiz Şubat iki bin on iki tarihinde Tuğgeneral, emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi tarafından, e, emekli subay ve astsubaylar tarafından kurulmuş. SADAT bu menzilcilerin tarikatlarında çok kullanılır. Seyitler demek, efendiler demek. Kendileri de bu anlamda kurmuşlar. Sadat'ın e, web sayfasındaki kuruluş sebebine baktığımızda şunu ifade ediyor. Uluslararası alanda silahlı kuvvetlerin ve iç güvenlik güçlerinin organizasyonu amacıyla, çok iddialı bunlar, uluslararası alanda silahlı kuvvetlerin ve iç güvenlik güçlerinin organizasyonu amacıyla stratejik danışmanlık, özel savunma ve güvenlik eğitimleri ile donatım alanlarında hizmet vererek İslam ülkeleri arasında savunma ve savunma sanayi işbirliği ortamı oluşturmak ve İslam dünyasının kendine yeterli bir askeri güç olarak da dünya süper güçleri arasında hak ettiği yeri almasına yardımcı olmak diye bir amaç koymuşlar kendi web sayfalarına. Peki bunu kuran e, Sadat'ın kurucusu Adnan Tanrıverdi kim? Adnan Tanrıverdi T S K'da uzun yıllar çalışmış. yirmi sekiz Şubat'ta e, irticadan dolayı emekli edilmiş. Genel Kurmay Özel Harp Dairesi'nde çalışmış. Sivil Savunma Teşkilatı'nda çalışmış. Yani e, özel harp tekniklerini bilen, paramiliter grupları hareket ettirmeyi, kullanmayı bilen birimlerde hep çalışmış. Dolayısıyla bu Sadat'ı kurmada o tecrübelerin önemli bir payı var. Kara Harp Okulu'nda eğitmenlik, hocalık yapmış ve talebelerinden bir tanesi de bugünkü Savunma Bakanı, eski Genel Kurmay Başkanı Hulusi Akar. Hulusi Akar'la Recep Tayyip Erdoğan'la çok eski tanışıklıkları var. Hulusi Akar talebesi, ayrıca Recep Tayyip Erdoğan daha İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken orada askeri görevde bulunuyor ve onunla yakın teması var. Ta Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan, yani doksanlı yıllardan bu tarafa Adnan Tanrıverdi ile Erdoğan'ın yakın ilişkilerinin olduğunu biliyoruz. yirmi sekiz Şubat'ta T S K'dan atılan Aster, atılanların kurduğu Aster diye bir dernek vardı. Adalet Savunanlar Derneği. Bunlar yirmi sekiz Şubat'ta haklarını geri alabilmek için bir mücadele vermişler. Bunun da kurucular arasında ve genel başkanlığını yürüttü. Ayrıca ASSAM Stratejik Araştırmalar Merkezi şeklinde T S K'nın yeniden yapılandırılmasına dair çalışmalar yapan bir stratejik kurum da kuruyor. Adnan Tanrıverdi dindar bir insan ve zannederim iki bin on dokuz yılında bir medyaya açık bir kongrede ekranların önünde şunu ifade etmişti.
Bizim vazifemiz, bizim görevimiz Mehdi'nin gelişine hazırlanmaktır. Mehdi'ye zemin hazırlamaktır diye kamuoyunda, medyaya da yansıyacak şekilde daha sonra çok tepkilere sebep olan ve Cumhurbaşkanlığı askeri danışmanı iken buradan istifasına da sebep olacak şekilde tepkilere neden olan bir açıklamada e, bulunmuştu. Sadat'la ilgili on beş Temmuz'un çok göbeğinde olduğu, e, etkin olduğu, o sivillerin organize edilmesi, belki cihadist grupların ÖSO'dan getirilen insanların organize edilmesi gibi e, bir kısım faaliyetlerde çok etkin olduğu yönünde rivayetler vardı. Ama SADAT bunu hep reddediyor, reddediyordu. Fakat son Osman Gürer'in içeriden birisi olarak, Sadat'ın bir parçası olarak e, bu itirafları bence dikkate alınmaya değer, e, incelenmeye değer, e, soruşturma açılmaya değer. Zaten Osman Görer de şunu söylüyor, eğer diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir on beş Temmuz'u araştırma komisyonu olursa ben gelirim ve her bildiğimi anlatırım. Zannederim yurt dışında şu anda anladığım kadarıyla e, anlatırım ve ben bu vebalden kurtulmak istiyorum diyor. Yani Osman Gürer'in e, videolardan süzdüğünüzde ortaya çıkan e, prototipi şu: cinayetler işlemiş, kirli işlere karışmış veya böyle bir tablo sunuyor bize iradi olarak. Onu da bilemiyoruz. O stratejinin bir parçası da olabilir. E, vicdan azabı çeken ve bu vicdan azabından kurtulmak için de işlediği günahları, veballeri, cinayetleri itiraf eden, kendisiyle birlikte buna karışan Adnan Tanrıverdi'den Recep Tayyip Erdoğan'a, oradan Hulusi Akar'a kadar bütün kirli kişilerin, Peker'e de ikinci videosunda bildiklerinin hepsini açıkla, on beş Temmuz içinde masum insanların öldürülmesine sebep olan ve yine Osman Gürer'in ifadesiyle on beş Temmuz'u cemaatin üzerine kendileri yapıp cemaatin üzerine yıkan bu kesimlerin pişmanlık duymasını, tövbe etmesini, Allah'ın karşısında temiz olarak gitmek için işledikleri günahları, cinayetleri ifade etmelerini söylüyor. Sadat'la ilgili dediğim gibi çok e, spekülasyonlar, çok olumsuz haberler var. Türkiye içinde faaliyette bulunmadığını söylese de on beş Temmuz'da ve kirli bir kısım ilişkilerde insanların silahlandırılmasında, mesela Sedat Peker'in de söylediği yüz bin silahın dağıtılmasında, paramiliter grupların oluşturulmasında, A K P teşkilatlarının silahlandırılmasında filan Sadat'ın etkin olduğu biliniyor. Ayrıca A K P'nin dış politikasında Suriye'den Libya'ya kadar, Azerbaycan'a kadar pek çok alanda silahlı çatışmanın olduğu alanda SADAT hem o cihadistlerin o alanlara sevk edilmesi hem silah sevkiyatında çok ciddi rolü var. Nitekim Sedat Peker de e, Suriye'de Türkmenlere gittiği söylenen o tır, MİT tırları hadisesindeki e, silahların SADAT eliyle aslında El Nusra'ya ve ÖSO'ya, yani cihadist gruplara gittiğini ifade etti. Şimdi e, Osman Gürer'in söyledikleriyle Sedat Peker'in söyledikleri de aslında önemli oranda örtüşüyor. E, keza alandan gelen bilgiler de bunu ifade ediyor. Yani bir kısım yakalanan, mesela Rus e, İstihbarat Teşkilatı'nın yakaladığı e, El Nusra'ya e, mensup militanlarda da benzer ifadeler, benzer yaklaşımlar var. Bütün bunlar SADAT denilen grubun aslında A K P ile birlikte ve son on yıl içinde çok kirli, karışık, kanlı olaylara imza attığını gösteriyor. İşte bin altı yüz tane mesela cihadisti e, Türkiye'nin desteğiyle, iktidarın, hükümetin desteğiyle Suriye'den alıp Libya'ya transfer ettiğini ve e, Libya'da e, ki e, muhalif grup olan e, Hafter'e karşı e, A K P'nin desteğiyle bu bin altı yüz mücahit deyin veya militan deyin, cihadist deyin, bunların e, kullanıldığını e, biliyoruz. Meral Akşener'in de Sadat'la ilgili bir açıklaması oldu aslında iki bin on sekiz yılında İYİ Parti lideri. E, Meral Akşener de bu açıklamasında e, Tokat'ta ve Konya'da silahlı eğitim kamplarının olduğuna dair bilgilerinin olduğunu, duyumlarının olduğunu, SADAT diye bir yapının bir kısım insanları Türkiye içinde silahlı gruplar halinde eğittiğini ve bunların araştırılması gerektiğini söylüyor ve bu konuda diyor, şimdi sizleri şimdiden uyarıyorum. İleride e, bir iç savaşın, insanlarımızı birbirine çatıştırmanın zeminin hazırlandığını düşünüyorum. Bu konuda hükümet e, araştırma yapmalı, bunların üzerine gitmeli diye e, Meral Akşener'in de böyle bir uyarısı var ama bütün bunlara rağmen SADAT e, bunlara şöyle bir müdafada bulunuyor. Hayır, bizim gücümüz abartılıyor, iddia edildiği gibi değil. Biz temiz duygularla İslam ülkelerine silahlı kuvvetlerin tecrübelerini birikimimize aktarmak için e, kurulmuş bir yapıyız diyor. Peki bu Osman Görer kim? Osman Görer diyor ki ben Kıbrıs'ta bin kişiyle birlikte Konya'da, Antalya'da değişik yerlerde SADAT üzerinden askeri eğitimler aldım diyor. Timler, onar kişilik timler şekilde oluşturulmuş bu birimler sadece on kişiyi tanır. Ben on birinci ve on ikinci işte Adnan Tanrıkulu ve onun oğlunu tanırım. Onun dışında başka kimseyi tanımam e, diyor. Bütün askeri birimlerin AK Parti döneminde kendilerine açık olduğu, garnizonlara girebildikleri, mesela işte yirmi sekizinci Piyade Alayı Ankara Mamak'taki buraya sıkça girdikleri, işte tankı T S K'dan teslim aldıkları on beş Temmuz'dan iki gün önce tankın içine SADAT elemanlarının yerleştirildiği, yani T S K elemanlarının, Mehmetçiklerin değil veya askeri e, erkanın değil, Sadatçıların yerleştirildiğini, muhtemelen o Sadatçıların karşısında da yine e, A K P teşkilatından Sedat Peker gibi on beş Temmuz'un içinde yer alan o kaosu, kargaşayı oluşturmayı planlayan insanlarla, yine tankın içindeki Sadatçılarla dışarıdaki Sadatçıların e, manipüle ettiği halkı karşı karşıya getirip iki yüz elli küsür insanımızın şehit olmasına sebep oldular. Bunlar tek tek anlatıyor.
Dediğim gibi e, anlattığı şeylerde bir kısım çelişkiler var. Yani çelişkili ifadeler var. Ama bunu onun eğitim seviyesine, anlayış seviyesine vermek mümkün olabilir diye düşünüyorum. E, çok ciddi vicdan azabı çektiğini ve bu vicdan azabından e, kurtulmak istediğini, kul hakkıyla ahirete gitmek istemediğini, e, bu konuda savcıların ve parlamentonun harekete geçmesi gerektiğini e, ifade ediyor. E, ikinci videoda, birinci videoyu yapmıştı. İnsanların eleştirileri ve şüpheleri oldu. İkinci videoda bence o eleştirilere bir miktar daha açıklık getirdi. Yani o kapalı konulara daha inandırıcı hale getirdi. Mesela dedi ki kimliğim var, fotoğraflarım var, banka hesaplarım var. Dilerseniz bunları araştırabilirsiniz dedi. Akbank'tan üç yıl boyunca maaşlarımız yattı dedi. O dönemde çekilmiş fotoğraflarımız var. Eğer mesele bir savcılığa intikal eder veya Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu'na intikal ederse gelirim, ben elindeki, elimdekileri paylaşırım. Bu konuda çekinmem ve bu konuda diyor hakikatler ortaya çıkacaksa hapse girmeye, zindana girmeye de razıyım. Sonra tekrar ara ara yapıyor. Ey Erdoğan, e, kaç yıldır Allah sana bütün her şeyi verdi. İsteyip de olamadığın ne kaldı? Bu kadar insanın kanıyla ahirete gitme. Allah'ın karşısına çıkamazsın. Gel temizlen diye Erdoğan'a çağrı yapıyor. Hulusi Akar'a çağrı yapıyor. Ve çağrı yaptığı insanlardan birisi de Sedat Peker. Sedat Peker'e diyor ki sen benim bildiklerimin çok çok katını biliyorsun. Benim bildiklerim seninkinin yanında çok az. Gel bildiklerini açıkla. on beş Temmuz içinde aldığın misyonu açıkla diye Sedat Peker'e de çağrı yapıyor. Peki bu Osman Görer'in arkasında kim olabilir? Bununla ilgili farklı spekülasyonlar var. Ya ben de ilk videosunda biraz dinleyince yani tutarlı bulmadım, e, çelişkili buldum. Yani öncelikle vicdan, gerçekten vicdan azabı çeken birisi olabilir. Yani içinde o dönem yaşadıkları şeyleri paylaşan birisi olabilir. Kendini aklamak istiyor. İnançlı da olabilir, emin değilim. Yani Allah'ın karşısına temiz gitmeyi isteyen biri olabilir. Bu bir ihtimal, düşük bir ihtimal. Öteki bir ihtimal, güçlü bir ihtimal benim gördüğüm, son dönemde Ergenekon sonrasına ait videonun başında da söylediğimiz gibi yeni planlamalar var ve Erdoğan tarafından epeyce bir preslenmiş son üç dört yıl içinde Ergenekon yeniden alanda kendine zemin oluşturmaya çalışıyor. Bunun yollarını arıyor ve Sedat Peker, Veli Küçük'ün yetiştirmesi Sedat Peker, yaptıkları videolarla e, gerçekten A K P iktidarını ciddi manada yıprattı ve sorgulattı. Karşı, toplumda da bir karşılığı oldu her kesimde. Erdoğan'ın A K P'nin rahatsızlığına rağmen hala tweetler atmaya devam ediyor. Her ne kadar doğrudan Erdoğan'ı hedeflemese de bu konuda da iki rivayet var. Yani bir e, Peker'in videolarının Ergene, Erdoğan'ı Ergenekon'la, Ergenekon'un lehine tavizler verecek şekilde ortaklığa devam etmeye zorlamak.
Diğeri ise Ergenekon sonrasına dair e, bir şekilde o oluşacak zeminden pay kapmak. E, bu çerçeveden baktığınızda Osman Gürer'in açıklamaları doğrudan Sadat'a, A K P'ye, Erdoğan'a zarar veriyor. Yani Erdoğan iktidarının kirli yönlerini gösteriyor. Arasına ışık evler falan filan gibi böyle Osman Gürer'in cemaati savunan biraz böyle e, alkol, uyuşturucu filan da alan bir tip e, olarak da sergileniyor. Yani baktığınızda öyle bir algı da oluşturuyor. Onu da katarak bir perdeleme yapıp Ergenekon'un e, Erdoğan'ı Sadat'la Peker'den sonra bir defa daha vurduğu e, söylenebilir. Öte taraftan e, bu şahsı Ergenekon kullandığına dair o, o e, iddiayı güçlendirecek şeylerden birisi yetiştirme yurtlarına yaşamış, yetişmiş. Yetiştirme yurtları e, uzun yıllar Gladio'nun, işte e, Özel Harp Dairesi'nin, Derin Devlet'in, Ergenekon'un her ne derseniz bu tür kirli kanlı yapıların kız çocuklarını, özür dilerim, fahişe olarak farklı işlerde istihbari amaçlarla kullandıkları, erkek çocuklarını da yetiştirme yurtlarına militan olarak, silahşör olarak, katil olarak yetiştirip yine kirli işlerde kullandıkları okullar ola gelmiştir. Bu da Türkiye'nin büyük bir ayıbı. Anasız babasız korunması gereken o çocuklar maalesef devletin içindeki kirli yapıların emeli olmuştur, e, malzemesi olmuştur. Emeline malzeme olmuştur. Osman Gürer'in de yetiştirme yurdundan alınıp bu tür olaylara çekildiği görülüyor. Bu yöntemi sıkça kullanan Ergenekon olması da e, bize bir ipucu veriyor. Öte yandan e, Avrupa'ya sığınmış ve kendisine sığınmasının, ilticasının kabulü için malzeme üreten, belge üreten birisi de olabilir diye yorumlar var. Anladığım kadarıyla yurt dışında ve Avrupa'da iltica etmiş. Muhtemelen kamplardan birinde kalıyor. Bulunduğu ortam onu gösteriyor. E, bu iltica içinde sizden neden iltica ettiyseniz ona dair malzeme, belge istiyorlar. Şimdi bu videolarla kendisi için bir malzeme üretiyor da e, olabilir. Ama sonuç itibariyle Osman Gürer'in söyledikleri bence çok dikkate almaya değer, üzerine gitmeye değer. Tek başına ele aldığınızda biraz meczup bir adamın söyledikleri gibi gelse de Sadat'ın yaptıkları, Sedat Peker'in o silah dağıtma meselesi, Sadat'ın Suriye'den Libya'ya kadar pek çok alandaki karmaşık ilişkileri, on beş Temmuz'daki karmaşık ilişkileri ele aldığınızda Osman Gürer'in söyledikleri, Sadat'la ilgili dikkat çektikleri kesinlikle üzerine gidilmesi, irdelenmesi, kurcalanması gereken bir şey. Ha, on beş Temmuz'da sadece SADAT mı vardı? Bence sadece SADAT yoktu. Sadat'ın yanında Suriye'deki o cihadist gruplar, bunlar da SADAT getirmiş olabilir. A K P'nin teşkilatları vardı ve Sedat Peker gibi E, mafya liderleri Erdoğan tarafından bir şekilde devşirilmiş, istihdam edilmiş mafya liderlerinin de on beş Temmuz'un o kanlı yüzünde çok ciddi rol aldıklarını ve Erdoğan için e, otoriterleşmesine sebep olan, Allah'ın lütfu olan o on beş Temmuz e, gecesini bu ekiplerin, Sadat'ın, Peker'lerin, cihadist grupların, A K P teşkilatlarının birlikte senarize edip birlikte oynadıklarını düşünüyorum. on beş Temmuz aydınlatılmadan e, Türkiye'de e, bir kısım şeylerin sağlıklı zemine oturması mümkün değil. Kaygan bir zeminde olacak Türkiye hep. Bunu bütün kesimlerin, e, A K P istemez elbette ki, istemedi zaten, hep örttü üstünü. Ne balistik incelemeler yaptırdı, ne o ölenlere e, otopsiler yaptırdı ama e, aynı şeyi biz muhalefetin de istemediğini görüyoruz. C H P'den İYİ Parti'ye kadar bütün diğer partilerin de Erdoğan'ın söylemlerini kullandığını görüyoruz. Erdoğan sonrası sağlıklı bir siyasi zemin, istikrarlı bir siyasi zemin kurulabilmesi için on beş Temmuz'un netleştirilmesi, en azından on beş Temmuz'un içinde hangi kirli ayakların olduğunun ortaya çıkarılması lazım. Osman Görer'in ifade ettikleri konuşmalar bence bu yönüyle yeniden bu işin gündeme getirilmesi için bir sebep teşkil ediyor. Ergenekon bitti mi diye bir tartışma da var. Bunda e, hani Osman Görer'in Ergenekon'un bir piyonu, onun adına konuşuyor olma ihtimalinden dolayı bu konuda Sait Sefa'nın ve Cevheri Güven'in ikisinin ayrı yaklaşımları var. Sait Sefa, Ergenekon'un Erdoğan tarafından epeyce bitirildiğini, eski Ergenekon'un kalmadığını, ordunun içinde, yargının içinde pek çok yerde preslendiğini, etkisinin sıfıra yakın kaldığını ifade ediyor. E, Cevheri Güven ise hayır, e, Ergenekon hala etkin, aktif, Erdoğan'ın bir ortağı ve <clears throat> paydaşı olarak pazarlık masasında diyor. E, evet, Ergenekon son üç dört yıl içinde Erdoğan tarafından preslendi ama şunu unutmayalım. Ergenekon ve onun o Kemalist rejimin içinde yuvalanmış bu kesim e, anayasal korumalara da sahip. İşte İç Hizmet Kanunu, Cumhuriyeti koruma ve kollama görevi T S K'nın içindeki Ergenekonculara, darbecilere en önemli fırsatları sunan şeylerdi. Atatürk'ü Koruma Kanunu, işte anayasanın değiştirilemez maddeleri hep bunlardan yararlandılar ve bunların hiçbirisi değişmedi. Nispi olarak son üç beş yıl içinde Erdoğan eski ortağı ama muhtemel rakibi Ergenekon'u zayıflattı, tasfiye etti. Ama ben e, Sait Sefa'nın dediği gibi Ergenekon'un e, tamamen güçsüz olduğu, denklemden çıktığı kanaatinde değilim. Zayıflatılmakla birlikte şimdi yeniden Erdoğan sonrasına dair Sedat Peker'le, belki bu zat gibi kişilerle yeni kurulacak oyunda alan kapmaya çalıştığını düşünüyorum. Evet, bugünkü videomuz da bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.